Hiçbir faydası yok. Biz başımıza da istemiyoruz.
Ben Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyorum. Sakın aday etmesin. Olmasın.
Aynen.
Olmasın.
Aynen.
50 yılda toparlar, 50 yılda o adam. O adam kim biliyor musun sen? Ona ben bir tane koyduğu yerde şey gene vermem ya.
Şehre geldi ne iş yaptı? Ve Hayrettin Bey de yani toplamasını düşünmek. Haydi sağ olasın.
Gördük mü? Gördük mü? Tanıdık mı? Yüzünü bile görmedik 4 senede. Bu kadar basit.
Halk onu istemiyor. Biraz cesaretsiz geldi o Kahramanmaraş'a göre.
Olmaması daha iyi. Tamam mı? Diyeceğim.
Efendim?
Değişsin. Değişsin, değişsin.
Hiç de toparlamaz. Hiç tahmin etmiyorum. Şimdiye kadar ne yaptı ki bundan sonra ne yapacak?
Öyle cevap vermesek daha iyi olur.
Bugün sokak röportajında Hayrettin Güngör yeniden belediye başkanı olursa şehri kaç yılda toparlayacak diye soracağız. Siz de kendi düşüncelerinizi videomuzun altında belirtebilirsiniz.
Tanımıyoruz abi. Kim nedir, ne yapıyor hiç görmedik, duymadık. Geziyor bol bol falan yerde filan yerde. Altın arabaya verdiler, biniyor. Ona yardımcı oluyor devlet. Bize yardımcı olduğu yok. Suriyeliler işleri güçleri. Benim evimin komşularımın odunu kömürü yok. Suriyelinin evine kamyonla iniyor. Bu mudur belediyecilik? Yani çok üzgünüz bu konuda. Memnun değiliz yani.
Aslında Hayrettin Bey için belediyeciliğin kitabını yazdı, çok iyi biliyor diye bir duyum almıştık o zamanlar.
Yok efendim, öyle bir şey görmedik. Benim evimin önüne çadır kuruldu. Çadır için kenarlarına toprak dökeceklerdi. Getirdiler bir araba döktüler oraya. Gelin görün, pislikten görünmüyor. Çöp kokusundan duramıyorlar evimin etrafında. Bu mudur belediyecilik? Biz görmedik böyle bir şey. Allah selamet versin. Giden iyi bir belediye reisiydi. Sağ olsun. Allah. Ha, her taraf harabe. Yolda arabayla gidemiyorsun. Bu mudur belediyecilik? Gitmiş yatılı bölgenin oraya bilmem neler geleceğiymiş. Oraya bir asfalt yapıklar görme. Soğuk asfalt. Bizim buralarda da arabayla gidemiyoruz. Yayan yürüyemiyoruz ya. Kanalizasyon kokusundan, pislikten görünmüyor yani. Allah selamet versin. Yol açık olsun. Benden bir şey çalışmaz ona. Allah'a emanet olun.
Yerel seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz. Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Bey tekrardan başkan olursa şehri kaç yılda toparlar?
Olmasın. Olmaması daha iyi. Tamam mı? Diyeceğim.
Efendim?
Değişsin. Değişsin, değişsin.
Yerel seçimler yaklaşıyor. Hayrettin Güngör tekrardan belediye başkanı olursa Kahramanmaraş'ı kaç yılda toparlar?
Hiç de toparlamaz. Hiç tahmin etmiyorum. Şimdiye kadar ne yaptı ki bundan sonra ne yapacak?
Tekrardan başkan olursa yani biraz toplaması zor çünkü o kadar deprem oldu, yıkım oldu, yani kaldırması biraz zor enkazı yani. Yani elinden geldiğince biraz daha acele etmesi lazım bu konuda yani. Dikkat etmesi lazım bazı şeylerin de yani görmesi lazım yani.
Toparlayabilir mi?
Yani zannetmiyorum, toparlayamaz yani. Biraz zor.
Yerel seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz. Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Bey yeniden yerel seçimlerde başkan olursa şehri kaç yılda toparlar?
Şehre geldi ne iş yaptı? Ve Hayrettin Bey de yani toplamasını düşünecek. Haydi sağ olasın.
Gördük mü de, gördük mü? Tanıdık mı? Yüzünü bile görmedik 4 senede. Bu kadar basit. Nasıl belediye başkanı gelse o mu o değil mi bilmem yani. Halkla tarışmıyor ki. Anca masada oturuyorsa.
Tekrardan aday olarak çıkartılırsa tepki ne olur Kahramanmaraş halkının sizce?
Vallahi herkes aynı benim düşüncede. Tanıyan yok yani. Bundan önceki belediye başkanları herkes görüyordu, tanıyordu. Temizlik temizden temizlik yok. Bir şey desem bir şey yok. Ne yaptı 4 senede? Aldı maaşı yedi. Bu kadar basit.
Seçimler yaklaşıyor biliyorsunuz. Belediye Başkanı HayrettinGüngör tekrardan bu yerel seçimlerde başkan olursa Kahramanmaraş'ı kaç yılda toparlar?
50 yılda toparlar, 50 yılda o adam. O adam kim biliyor musunuz sen? Ona ben bir tane koy diye de şey gene vermem ya. Kim onlar ya?
Belediye Başkanı HayrettinGüngör tekrardan Efendim tekrar başkan olursa?
Hiç sevmem, hiç. Hiç Hiç vermem. Vermem de çevreme verdirmem de. Ondan hayırsız adam yokmuş.
Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Bey bu yerel seçimlerde yeniden başkan olursa Kahramanmaraş'ı kaç yılda toparlar sizce?
Valla biraz zor toparlar. Çünkü adamların işimiz yok yani bizim. Biz mert delikanlı adamlarına işimiz var.
Abla 10-15 yıl sürür, Maraş'ın toparlanacak bir yeri kalmadı.
Dediniz.
Çok demedim abla. Sen ev mi yapayım? Maraş'ın halına ya o zaman Maraş'ı kimse görmüyor. Ya sade biz görüyük. Şurada esnafın hepsini, milletin hepsini topla şu Maraş'ta. Ne yapman yapılır?
Depremden önceki hizmetler nasıldı? Memnun kalmış mıydınız hizmetlerinden başkanın?
Hizmet diyordu ki abla bakalım. Koltukta oturan başkanlar vardı. Hizmet var mıydı?
Bence HayrettinGüngör konduğu zaman ben kesinlikle oy vermem. Çünkü HayrettinGüngör hiçbir zaman Maraş'a bakmadı. Maraş'ın 7 tane 6 tane milletvekili olmasına rağmen şu an Maraş sıfır. Ben Türkoğlu'nda oturuyorum. Herhangi bir bakım yok. HayrettinGüngör'ün bu gibi şeyler el atması lazımdı. Kendisini çok uçurdu ama zannetmiyorum ki hiç yani mümkünatı yok. Şu Maraş'ın haline bakın ya. Haline bakın yani. Daha 6 ay olmuş deprem gider. O kadar acılar var. Daha ne bir şeye baktığı yok.
Ben şahsen ona oy vermem. Yeni bir belediye başkanı adayı çağırdılarsa veririm. Yoksa ben ona vermem. Depremde gördük. Ne geldi, ne gitti, ne sordu. Nesine verecek biz onun oyu? Aha,
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Aynısını ben de düşüneyim. Ben de vermem.
Yeniden başkan olursa vermez.
Vermem.
Yok.
AK Parti namine bundan sonra yok.
Tayyip'e veririk. Milletvekili olarak da.
Ona gene vermeyeceğim.
Kahramanmaraş AK Parti'nin kalesi aslında biliyorsunuz.
Efendim?
Kahramanmaraş AK Parti'nin kalesi aslında biliyorsunuz.
evet, Ya Tayyip'in için verdik. Milletvekillerinin birkaç tanesini tanıyık, birkaç tanesini verdik. Ama belediye olarak
çobanları tutup tutup buraya getiriyor. Daha Fatma Şahin milletin evini teslim etti. Hani burada?
Şu anki duruma baktığımızda bu sadece Hayrettin Bey'le ilgili olacak bir durum değil. Bunu merkezi sistemden, merkezden Bir şekilde el atılırsa bu duruma ancak o zaman yani hem esnaflar olarak hem eğitim anlamında hem de idari anlamda önümüzün umutla bakabileceğimiz bir 4 sene 5 sene için bekleyebilirim zamanı.
Şöyle sorayım bir de, sizce Kahramanmaraş kaç yılda toparlanır? Başkan değişikliği olsa dahi.
Yani halkın içinden biri olarak söyledim bunu. Yani kısa vadede bizim iş anlamında da olsun, esnaflar açısından olsun. Ya bir 7 sene tahminen 7 sene öngörüyorum.
Hiç ilgilenmiyor. Şehrimizle ilgilenmiyor.
Görmedik. Hiçbir faydasını da görmedik. Gidip dağlara kaçıp da orada burada duracağına kendi memleketine şey olacaktı, ilgilenecekti. Herkes başka yerden geldi bu depremde. Neden? Niye biz insan değil miyiz? Bizim başkanımız burada durmuşken neden bizim başka illerden geliyor da bizim başkanımız başımızda durmadı? Herkes bir yere kaçtı. Niye bizim o kadar sorunlarımız vardı? Başımızda olabilirdi, insanlarımızı dinleyebilirdi, sorunlarımıza yardımcı çözüm arayabilirdi. Hiçbir faydası yok. Biz başımızda da istemiyoruz. Gerçekten istemiyoruz yani. O kadar insanımız
Peki bu YerelSeçim nasıl geçer sizce?
zaten.
Tekrar olursa başkan peki?
Yok, istemiyoruz.
Siz istemiyorsunuz da ya olursa ne olacak?
Vallahi bilmiyorum. Hiç iyi olmaz. Bu ondan önceki başkanımız olsaydı çok memnunduk. Dört dörtlükte ilgileniyordu, her şeyimize koşuşturuyordu. Ama bu başkan geldi geleli hiçbir şeyini görmedik biz. Hiçbir şekilde ilgisini de görmedik. Vatandaşlarımıza yardımını görmedik. Bilmiyorum yani.
Sizce oy oranına yansır mı bu yerel seçimlerde? Biliyorsunuz Kahramanmaraş AK Parti'nin kalesi.
Evet.
Ama bu yerel seçimde Hayrettin Bey'den dolayı vatandaşlar serzeniş içinde. Oylara yansır mı? Ne dersiniz?
Bence bilmiyorum ama yansır diye düşünüyorum. Gerçekten çünkü hiçbir faydası yok. Hayrettin Bey'in hiçbir şekilde bize bir memnuniyetini göstermedi. Yanımızda olmadı. Hep yani bakıyoruz depremde bizim başka illerden gelen, ta Ağrı'dan gelen bir belediye başkanı geldi ya depremde. Niye bizim başkanımız yanımızda değildi? Niye sorunlarımıza çare bulmadı? Niye yanımızda olmadı? En önemlisi. Ben istemiyoruz yani.
Halk onu istemiyor. Biraz cesaretsiz geldi o Kahramanmaraş'a göre. Halkın dilinde. Onun için onu isteyen yok kızım.
Hayrettin Bey şehri toparlayamaz. Çünkü şehrimizi hiç bakmıyor. Yani bütün yatırımlar Antep, Adıyaman, Hatay'a gidiyor. Bizim hastanemizde depremden beri bir hastane daha yapılmadı. Gidin bakın Yörüksel'indeki hastanemize. T 90'lı yıllara döndük. Hayrettin Bey'den bir şey beklemiyoruz biz. Ama başka parti, MHP'den olsun. Refah Partisi'nden olsun. Ama Hayrettin Bey bu dönem biraz zor. Alsa da %55, 50'ne zor.
Başka bir soru soruyor musun?
YerelSeçimler nasıl geçer sizce? Çünkü belediye başkanlığı Kahramanmaraş halkı bir serzeniş içinde sizin gibi düşünüyorlar. Oylar etkiler mi sandıkta?
Etkiler. %10 etkiler. Mesela %74'ünü alıyor. %55 bu civarda alır. Alma olasılığı böyle yani. İlgilenmiyor Maraş'ın durumu. Mesela önceki belediye başkanımız bundan iyiydi. Erkoç. Erkoç'tan önceki Poyraz, o da bundan iyiydi. Biz Poyraz'ın kıymetini bilemedik. Halk olarak. Ama maalesef bu Maraş'ın kaderi yani.
Bunlar batırdı gitti, partiyle batırdılar. Çağlayancerit'te öyle, burada öyle.
Kahramanmaraş'ı nasıl görüyorsunuz kaç yılda toparlar?
Hiçbir şey göremiyorum ben, hiçbir şey yapan yok. Kahramanmaraş'a hiç yapılmayan bir hizmet yok. Yani Gaziantep'e var, başka yerlere yapılıyor, burada yapılmıyor. Ha, burada adam yoktur, burada milletvekili yok.
Gaziantep'te bir bayan, Gaziantep'te bir bayan belediye başkanı bak ne kadar güllük gülistanlık Gaziantep.
Ha, burada hiç yapan yok, ben daha görmedim.
Bir bayan aldığı halde bak bayan.
Ben Çağlayan Ceritliyim.
Gaziantep'te hasar olmadı ki, bir şey olmadı
Görüyor.
Olsun
Gaziantep'e.
Olsun olmasın, işte o yaptıran yaptı, yapılıyor, niye yapılmadı?
olmasın ama çalışıyor adam. Doğu'nun
Gene de yapıyorlar. Çok
Yaptı.
İstanbul'u, Doğu'nun İstanbul'u Gaziantep bak, Doğu'nun
çok güzel yapıyorlar.
Şeyde yaptılar, yaptı.
İstanbul'u.
Çalışıyorlar, çok güzel yapıyorlar. Bence.
Bu YerelSeçimler nasıl geçer sizce? Tekrardan Hayrettin Bey başkan olursa nasıl olacak şehir için?
Ne geçer? Bunlar şeyi bitirdiler, AK Parti'yi bitirdiler.
Anlamadım.
Hayrettin Bey mevcut başkan yerel seçimde yeniden başkan seçilirse olursa nasıl olur şehir nasıl
Olmaz. Olmaz.
Vermezler, yok. Vermezler.
Olmaz.
Eğer aday gösterilirse o zaman oylara yansır diyorsun.
Hiçbir gün çıkıp da çarşıya şöyle şöyle bir
Verme şansımız sıfır yani.
Efendim?
Verme şansımız sıfır yani.
Ya olma olasılığı var biliyorsunuz.
Ben şu anda yok. Önce var olabilir. Şu anda olduğunu düşünmüyorum ben.
Tepkili.
Millet şu anda sana söyleyeyim mi? AK Parti'yi bitirdi yani.
Millet bir şey yapmıyor. Bitirdi onlar bak.
Eskiden de o yani. Eskiden 2 sene millet AK Parti'yi daha iyi mesela yönetim olarak çok güzeldi ama şu anki durumda sıfır.
Yani Kahramanmaraş'ta yıkık bir şehir, toparlanması lazım, yeniden kalkınması lazım.
Benim gözümde. Ben verdim. Bence
Nasıl bir başkan gelirse toparlar sizce?
şu anda ben bakın
Evet.
8 ay oldu şu anda deprem olalı. Herhangi bir yapım görüyor musunuz? Milletin perişan halini görüyorsunuz. Hiç anlatmaya da gerek yok. Yani gözle belli zaten her yerde.
Belediye başkanı %40 oranında temizlendi dedi enkazlar.
Ya yalan söylüyorum. Daha belediye başkanını ortada meydanda görüyor musunuz? Hiç milletin yanında. Milletin geldi bir esnafın halini hatırını soruyor mu? Sormuyor.
Yok, o zaman olsa koşarlar.
Soruyor mu ablacığım?
Benim de diyeceğim var. Ben Öksüzlü köyündeyim.
Yok yani.
Kahramanmaraş'a bağlıyız.
Şu anda çok zor durum şimdi.
Ben 5 ay oldu.
Milletin hepsi
5 aydır buradayım. 5 aydır buradayım. Köyümüzün enkazı kalkmadı. Benim evin suru yapılacak. Surlar yıkıldı. Bütün aile rezil. Kontinada yılanlar geziyor. Yemin billah. Dayımın hanımı oturuyor incir altında, incir ağacının altında. Benim oraya toplandılar. Ben yurt dışında geldim. İşler acısı. 5 aydır onlarla uğraşıyorum.
Efendim kış da geliyor. Konteynerlerde akma sorunları olacak.
Kış geliyor, sular akıyor. Hiç yardım yok. Bütün ailem, bütün hepsi ailemiz.
22 kişi öldü. İnanır mısın? Şu eczanede çalışan kızı görsen içler acısı. Öğretmen. Bu 3 gün bağır bağır kaynımın elini tutmuş. Beni kurtar Hasan amca, beni kurtarın diye köye yalvarmış. Şu anda 6 ay, 8 ay bitti kardeşin dediği gibi.
Evet, 8 ay bitti şu anda.
6-7 ay her neyse 6-7.
Enkaz kalkmadı.
8 ay şu anda.
Bizim köye gelin, Öksüzlü köyü. Tevekkelli, Kapıçam'da gelirseniz görürsünüz. Bir görün, talan her yer.
Çok yıkılacak binalar var. Onlara normal şey vermişler. Neydi diyemedim onun ismini.
Ağır hasar, orta
Ağır hasar olana orta hasarlıya çevirmişler. Niye? Çevirmek yık kardeşim bunu. Yık. Bu mesela ki milletin yani yarın kışın bir daha kışın yaşadık söyleyelim bunu. Kışta gördük zaten bu depremi biz. Yarın bir gün aynısı olacaksa bu halimiz ne olacak? Bizim milletin hali ne olacak yani? Bu perişan halde.
Efendim siz ne düşünüyorsunuz? Hayrettin Bey yeniden başkan olursa şehri toparlayabilir mi?
Abi işte hiç düşünmüyor onu. Hayretmeyi. Hiçbir çalışmasını görmedim ben. Hiçbir çalışmasını.
Sıfır.
Ha sıfır. Allah'ıma gidelim. Tayyip Erdoğan işte bir ben AK Partiliyim.
Onun adına oldu yani. Onun adına.
Kayıtım da var. Kimliğimi de verebilirim.
Ben de
Ondan sonra Tayyip Bey bu olsun diye oluyor. Açığını konuşayım. Yoksa hiçbir çalışması yok.
bundan sonra yani olma şansı sıfır.
Ha. Hanifi Mahfi Çiçek gele ona göre şeye göre çalışıyor Hanifi Mahfi Çiçek.
Vermem de yani. Ben bu zamana verdim, vermem. Hani bu Çiçek gene iyi kötü yapmaya çalışıyor ama öbürkü şeyden, Büyükşehir Belediyesi'nden ben bir şey beklemiyorum.
Ha. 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 Vallahi ha. Allah için. İyi ki 5 kuruş etmez. Ha.
Efendim sizler ne düşünüyorsunuz?
Yani olma şansı da yok.
Ne hakkında?
Hayrettin Bey yeniden belediye başkanı olursa yerel seçimde kaç yılda toparlar Kahramanmaraş?
Valla ben doğrudan Cumhurbaşkanı'na çağrıda bulunuyorum. Sakın aday etmesin. Olmasın.
Aynen.
Olmasın.
Aynen.
Yani biz burada ben belediyeden gelen biriyim. Belediyeciyim ben.
Heh.
Ben emekli oldum. Güzel mimarlarla çalıştım. Mühendislerle çalıştım.
Allah razı olsun.
Buranın altyapısında, Kahramanmaraş'ın altyapısında içme suyu ve kanalizasyonda kolektörün emeği olan biriyim. Cadde ve sokakları hangi boru döşendiğini ben biliyorum. İçme suyu olarak hangi sağlıklı boru, hangi sağlıksız boru, bunları ben döşedim. Ben biliyorum. Ali Sezal döneminde. Ali Sezal Bey'in, inan ki altyapıyı getiren Ali Sezal'dır. Ali Sezal Bey'in döneminden sonra Fatih Erkoç geldi. Fatih Erkoç belediyecidir. Ondan sonra zannettiğim kadarıyla makine mühendisi herhalde. Makine mühendisi tahmin.
Evet doğru.
Efendim?
Mustafa Poyraz'dan sonra Ali Sezer, Mustafa Poyraz, Erkoç.
Ha Mustafa, evet. Bir de Özal var. Özal var.
Nacar Özel.
Evet. Yani şimdi şöyle Hayrettin Güngör belki şeyli olabilir. Yani
Aslında belediyeciliğin kitabı yazdı demiş Hayrettin Bey.
yani belediye ile ilgili, yani belediyecilikle ilgili liyakatlı ben görmüyorum. Neden? Ben olsam bir mimarı, bir mühendisi aday gösteririm. Ve bir tekniker, inşaat teknikeri inan ki Hayrettin Güngör'den yönetir. Neden? O çünkü biliyor, inşaatçıdır, proje adamıdır. Hayrettin Güngör yani birkaç kişinin kendi kafasına göre şöyle yapalım, böyle yapalım bu iş yürümez.
Liyakatlıysan, vasıflıysan sen ben adayım diyeceksin, projeni çıkaracaksın, projeni koyacaksın. Kahramanmaraş diğer vilayetlere göre, illere göre çok geri kalmış bir şey. Ya bu büyük şehir, yani ben kesinlikle büyük şehir burada olmamalı, iptal edilmeli.
Depremle daha kötü yaptı.
Kahramanmaraş büyükşehir statüsünde değil. Ekolojik fiziki yapısı önemlidir. Dağa yamaçlanmış, dağa yamaçlanmış. Ya bir altyapısı yok, üst geçitler yok. Ondan sonra bakıyorsun trafikte sıkıntılar var. Trafik sorunu zaten burada başlı başına bir sorun. Yani bu yazıktır, günahtır. Kahramanmaraşlı'ya güzel bir insana şey yapsınlar, aday etsinler. Mimar aday etsinler, mühendis, inşaat mühendisi aday etsinler. Ben diğer adayların hepsine karşıyım. Yani bir avukat aday edersen avukat bunu bilmez. Hukuk boyutunu bilir. Ondan sonra efendim diğer bir doktor aday edersen doktor bunu bilmez. Doktor tıptan anlar. Yani artık bu bilincine gelmeliyiz toplum olarak. Kahramanmaraş'a yazık, eziyet ediliyor. Ben gördüm, üzülüyorum. Öncelikle de Kahramanmaraş tüm halkına geçmiş olsun diyorum. En az 25 yıl, 30 yıl sürer. İyi bir mimar mühendis getirilirse burası çabuk ayağa kalkar. İnsanların desteğiyle, diğer müteahhitlerin ve sivil toplum örgütlerin desteğiyle bu çabucak Kahramanmaraş ayağa kalkar. 50 yıl geriye gittik ya şu anda, 50 yıl. Hani bunu sadece kendi koltuk sevdasına şey yapmamaları lazım. Artık toplumumuza bu işi bileni bırakalım da bilen gelsin, liyakatli insanlar gelsin. Yazıktır, günahtır. Doğru dürüst bir parkımız yok ya. Hayırdır yani ya, ben şuraya şunu yaptım, bunu yaptım.
Hem hastane sorunu da var şu an.
Efendim?
Hastane sorunu da var. Su sorunu var.
Ya bunların hepsi var. Bunları biz biliyoruz. Yani örneğin randevu almak o kadar zor ki ne? Ya adam işte hastalanmış. Ne yapıyor? Gidiyor, diyor ki bir ay sonra, 2 ay sonra diyor. Yani randevuya böyle bir şey yok yani ya. Ya o adam kalp hastası, o adam beyin kanaması geçirmiş. Ya bu insan tedaviye ihtiyacı var.
İlçelere ya da illere gönderiyorlar.
Efendim?
İlçelere ya da illere gönderiyorlar. Yani şu anki sistem bu.
Yani onu diyorum. Hayır ben alamadım. Ben bu depremden ölümden döndüm. Benim baba evim gitti, kendi oturduğum binam gitti, yıkıldı. Bak valilik, ben şu anda Mersin'de yurtta yaşıyorum. 3 aydan beri yurttayım. Ondan sonra da bir kiralık ev buldum. Kiralık eve geçtim. Şu anda yeni yeni psikolojimiz düzelmekte. Yani kendimize gelemedik. Hala bir belirsizlik var. İlçelerine bakıyorum. İlçelere öyle bir belirsizlik var. Çalışma gözükse de bir yavaşlık var, bir ağırlık var. Yani ben diğer şeyleri gördüğümüzde, Malatya'ya falan gördüğümüzde Malatya'da çok hızlı bir hareket edilmekte. Gaziantep'te işte o Nurdağ bölgesinde hareket Hatay bölgesinde buralarda hızlı hareketlik gördüm ben. Yapılmış, binaya girenler var. Yani tesis edilmiş. Kahramanmaraş'ta daha henüz bilmiyorum ama yerleşim herhalde giren yok.
Ya Elbistan'da öyle bekliyoruz. Sadece temel deşim aşamasında ben gittim. İşte babama da babamdan kalan yerler hep yıkıldı. Oralara hak sahiplerine şimdi temel deşiliyor hala. 11. ayda biter mi? 12. ayda biter mi? Bir belirsizlik var. Ya buralarda İmar İskan Bakanlığı, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, ya buralarda bu işleri denetleyicileri olacaklar. Depreme dayanıklı binalar yapılacak. Yani hani bir sefer bir yılı doldurmadan inşaat yapılamaz deniliyor. İnşaat yapılıyor. Yapılıyorsa da depreme dayanıklı yapılsın. Denetlemesi şey olsun.
Efendim aslında deprem deyince AFAD 2020 raporunda zaten bölge bölge nerenin yıkılacağı ve Kahramanmaraş ikinci bölge deprem alanı iken birinci bölge olaraktan geçiyor ve bölge bölge yazıyor nerelerin yıkılacağı, kaç şiddetinde yıkılacağı ve bunun için herhangi bir çalışma olmuyor.
Evet.
Bunlar neden oluyor mesela?
İşte bir liyakatsizlik var. Yani jeoloji mühendisi ne yapacak? Etüt yapacak. Yani gelecek bu bölgede sondaj çalışması yapacaklar. Kahramanmaraş tamamen fay hattına oturtturulmuş. Yani burada ne yapılacak? Bir güzel bir işte İmar İskan Bakanlığı'ndan olsun, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden olsun, Mimarlar Mühendisler Odası olacak, toplanacaklar, bir masa oluşturacaklar. Yani buraya tekrar yeniden bir imar projesi geliştirecekler. İmar projesi geliştirilmezse burada çarpıklık var. Kahramanmaraş tamamen çarpık şehir olarak oturtturulmuş. Bu çarpıklık düzeltilmesi gerekiyor. Caddeleri, sokakları trafiğe uygun, yayalara uygun hale getirilmesi gerekiyor. Yani ben gittim, Ege'de gördüm, Ege ilçelerini geziyorum, diğer ilçeleri geziyorum. Yani bakıyorum ya dört dörtlük hep altyapıları güzel, üst yapıları yapılmış. Ondan sonra fay hattı var mı yok mu? Depreme dayanıklı binalar yapılıyor artık yani. Ya bakıyorsun kaçak bina yapıyor adam arazisine, tarlasına, arsasına. Ya bunun bir denetleyicisi olması gerekiyor. Yazıktır, günahtır bu insanlara. Bak bu kadar ölüm meydana geldi. Yazıktır, günahtır. 500 yıl sonra en büyük felaketi yaşadık. Hepimizin acısı büyüktür hanımefendi. Teşekkür ediyorum. Hani bunu da Cumhurbaşkanımız dikkate alsın. Kendisi Kahramanmaraş'a önem verdiğini biliyorum, değer verdiğini biliyorum Cumhurbaşkanımızın ve bunu kesinlikle bir inşaat mühendisini bulup liyakatli inşaat mühendisini buraya ataması gerekiyor. Yani burada aday göstermesi gerekiyor. Bu yazıktır, günahtır. Yani vasıfsız insan verilmesin. Kendisinden rica ediyorum. Ben oy vermem. Yani mühendis olmadığı sürece, mimar olmadığı sürece oy vermem. Ha bak, bir inşaat teknikerine veririm. Bir topografa veririm. Bak bir etütçü topografa verin oyu. Çekinmeden verin. Ondan sonra diğer doktordan da iyidir, avukattan da iyidir. Açık ve net olarak söyleyeyim size. Yani Kahramanmaraş'a artık Kahramanmaraş gelişsin istiyoruz, güzelleşsin istiyoruz. Yani çevresiyle, şehriyle. Ya bugün neredeyse yani bayağı şeylere ismimizi duyurduk Kahramanmaraş olarak. Sanayicilerimizin işte dondurmasıyla, biberiyle, tarhanasıyla. Yazıktır buraya niye fazla turist gelmiyor? Ben mesela Diğer vilayetleri görüyorum. Turist akını diyor. Kapadokya'ya gidiyorsun, turist dolu. Niye Kahramanmaraş'ta yok? Niye buralarda gelmesinler? Yani yedi kuyulara gittim, yedi kuyulara baktım, orada yani ağaç yok yani. Yedi kuyuların tepesinde yani. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yazıktır, günahtır. Cumhurbaşkanımızdan rica ediyoruz. Bir liyakatli bir aday göstersinler ve biz de oyumuzu verelim. Kahramanmaraş'ı kısa sürede, benim tahmin ettiğim gibi 15-20 yılın içerisinde ayağa kaldırırlar Kahramanmaraş'ı. Yoksa burası 50 sene bir liyakatsız biri gelsin 50 sene burayı ayağa kaldıramaz. Yapacağı işi bilemez çünkü. Evet. Çok teşekkür ediyorum size. Kolay gelsin.